Evet, Beşiktaş'a geçebiliriz. Ee, iyi giden bir Beşiktaş e, son hafta Alanyaspor'a yenildi. Bu maç hakkındaki görüşlerinizi alayım. Sidar'la başlayabiliriz.
Evet. Artık e, konuşmaktan çok korktuğum bir takım Beşiktaş. Yani geçen hafta üçümüz de dedik ki Beşiktaş alır herhalde ya. Şu anki, gerçi şu anki durumda Beşiktaş alır gibi gözüküyordu. Ama Alanya aldı. Çağdaş Atan'ı
Biraz daha önde görünüyor dedik. Ya alır demedik de biraz daha önde dedik Alanyaspor'a göre.
yani şu anki durum öyleydi.
Çünkü iki maçını kaybetmişti Alanyaspor. Evet.
Evet. Alanya için de iyi bir moral oldu. Alanya bu şeyde liderlik yarışını biraz daha sürdürecektir umarım. Ee, eğer de siz de bizim böyle hakkında konuşup tam tersini çıkmasını istediğimiz bir şey varsa yorumlara belirtin. Hani şey yaparız biz de. Neyse.
Program altı bölüm, altı bölüm ne oldu? dört beş bölüm oldu. Daha bir tane tahmin tutmadı.
<laughs> Hayır, tuttu aslında. İlk hafta bu Caner Erkin oyundan alınmayacaktı.
Tutan var ya, Abdullah Avcı iyi başlar dedik.
Milli, milli ara dönüşü tuttuk. Aynen.
İyi başladı ya.
Neyse.
<laughs> Kötü devam ediyor ama. <laughs>
Neyse.
Evet.
Ee, güzel bir maç sayılır mıydı? Öyle aşırı ofansif, aşırı böyle bir top orada bir top burada denebilecek bir maç değildi. Orta sahada çok fazla top kaybı. Özellikle maçın başında Montero'nun yaptığı top kayıpları beni benden aldı yani. Acaba yani istatistik bulmaya çalıştım. Adam gerçekten kaç tane şey yaptı diye. Ben üç tane saydım. Yaklaşık on beş dakika içerisinde. Ama iki takım da kontrollü, ne yapması gerektiğini bilen bir şekilde oyun oynadı.
Evet.
Benim maçta en çok hoşuma giden oyuncular Utku ve Josef de Souza'ydı. Josef de Souza üstüne düşen görev fazlasıyla yaptı. Üstüne daha da fazlasını yaptı. Ee, Atiba'yı zaten her maç belli. Ona bir şey yapamıyoruz. Ee, Alanyaspor e, İstanbul takımlarında büyük takımlara karşı mücadelesi sürdürmeye devam ediyor. Ben Alanyaspor'un mücadelesini e, heyecanla takip ediyorum. Gönül ister hep böyle olsun. Çünkü e, farklılık iyidir. Alanya'nın farklı bir sistemi var. Hani hem yönetimsel olarak hem de oyun olarak bir anlayış farklılığı var. Bu farklılık belki diğer takımların kafasında da bir şeyler, bir çarkları döndürür de o sistemi denemeye çalışırlar. Bu scout ekibiyle işte bir şeyler yapıp yani kadrosunu baştan sona neredeyse çok önemli oyuncularını kaybedip de bu sezon böyle güzel lider olan bir takım daha iyilerini aldı ve satacak da.
Daha iyilerini aldı.
Hani bir sürü teklif var yani e, gelen oyunculara.
Evet.
Acaba Bakasetas kaça gidecek mesela, ben onu merak ediyorum.
Fenerbahçe sezon başında iki buçuk teklif etmiş son gün. Açıkladı başkan.
Artık o artar.
Neyse, e, Çağdaş Atan'ı tebrik ediyoruz.
Ve milli takımda da iyi oynuyor Başak şey Bakasetas.
Evet.
Milli takımda da ilk on birde oynuyor ve hani e, gol de atıyor.
E, yani Alanya düşük maliyetle yüksek e, gelir elde etme yolunda güzel gidiyor. Umarız nazar değmez de bu mücadeleni sürdürürler. E, Çağdaş Atan'a üçüncü defa oldu. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Evet Bahadır.
Ben Alanya'nın aslında oyunu üstünden konuşmak gerek daha fazla bu maçı. Beşiktaş'ın oyunundan ziyade. Çünkü e, haftalardır, hatta bu Fener maçından önce bile övdüğümüz, hani bu asıl çıkış başlamadan önce bile övdüğümüz bir özelliğiydi. Arka dörtlüsü ne kadar sıkıntılı olsa da öndeki altılısı ciddi anlamda oturmuş, akıcı, makine gibi işleyen bir takımdı.
Ön taraf. Evet.
Yani Fenerbahçe ne kadar yavaş top e, döndürüyorsa Beşiktaş da o kadar tık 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 güzel akıyordu oyunu. E, bu maç Çağdaş Atan çok güzel şekilde durdurdu. Büyük ihtimal e, yardımcısı Sergen Hoca'nın tabii geçen seneye kadar. Senelerde çalıştı. Az çok bildiği için bence taktikleri daha kolay kolayına gitmiştir onun yani. Bakın beyler işte hocanın yanından geliyorum, bunu bunu yapar demiştir. O da yani güzel kapattı. Ama bence engel...
Kökü benden de ondan.
Sadece şey oyuncuları da
<laughs>
<laughs>
biliyor. Bazı oyuncuları da biliyor. Hani Beşiktaş'ın Alanya'dan aldığı oyuncular, Sergen Hoca'nın zihniyeti, Alanya'daki oyuncular da Sergen Hoca'nın zihniyetini biliyor. O yüzden adapte olmaları kolay olmuştur.
Evet. Ya bir de şöyle bir şey var aslında. Hani Alanya'yı hep teknik direktörler üstünden konuşuyoruz. Ama aslında konuşulması gereken ayağı bence yönetim. Çünkü Sergen Hoca geldi, iyi iş yaptı.
Evet.
Gitti, Çapsız Erol geldi. Ya Erol bile iş yaptı. <laughs> Yani bu kadar güzel takım kurmuş yönetim düşündü. Erol bile iş yaptı. Sonra gitti.
Hasan Çavuşoğlu başkan.
Şimdi evet yani. Düşün bak, Sergen Hoca kaç yıllık teknik direktördü Alanya'ya gittiğinde? üç senelik. Şey, Çapsız Erol bir senelik.
Aynen.
Ee, şimdi Çağdaş Hoca ilk takımı. Düşün yani. Bu kadar tecrübesiz antrenörlere şans vererek aynı zamanda kendi yönetim tarzının da iyiliğini kanıtlıyor bir bakıma.
Evet.
Şov yapıyor Hasan Çavuşoğlu. Ee, oyun üstünden konuşacak olursak Alanya'nın aslında Salih Uçan'ın yokluğunda Siopis'e çok fazla iş düştü. Siopis cidden iyi oynadı. Ee, Bakasetas aynı şekilde zaten ofansif anlamda iyi işler yaptı.
Evet.
Ee, Alanya'nın oturmuş kadrosu artık her sene üstüne koyan, defolar gittikçe yerine iyisini alan, N'Sakala gitti. N'Sakala iyi gibi gösteriyor bak.
Evet.
Yani Cisse ile N'Sakala'yı Alanyaspor sanki böyle FIFA'daki seksen beş doksanlık böyle altın kartlar gibi gösteriyordu.
İyi gibi gösterdi.
Şimdi onları geldiğinde Fener'e, Beşiktaş'a gördük ne olduklarını. İkisi de cidden e, sığır topçu dediğimiz statüde çok güzel iki tane adam çıktılar. Özellikle N'Sakala yani çok kötü futbolcu.
Balon tabiri.
E, evet yani balon yok. Ba- <laughs> balon sarı kırmızı takımımızın
<laughs>
Abi Falcao varken, Falcao varken.
<laughs> milyonluk forvet, <laughs> milyonluk forvet varken yani başkasına düşmez balon lafı.
Falcao'ya laf ediyoruz. Diagne bu sefer çıkıyor sahneye.
Olsun.
Beş gol attı değil mi iki maçta?
Balkon.
Bu, bu, bu geçen hafta bay geçtiler. Ondan önceki bir hat-trick var.
Evet.
Ondan sonra bir iki golü var.
Evet. İki mi o maç? Bir değil mi?
Yok o maç o maç bir, bir attı ya.
Bir mi?
Diğer
Dört, dört
Ben de bir diye
gol kendi kalesineydi.
mü? Ha. <laughs> Ben onu da saydım. <laughs>
<laughs>
Yani Alanya'nın oyunu genel anlamda bence iyi, ciddi anlamda hani ala, e, mücadelesinden dolayı tebrik ediyoruzdan ziyade veya hocanın çıkıp oyuncularım aslan gibi mücadele ettilerden ziyade oyuncularım taktik anlamda sahaya bir şey koydular. E, denilebildiği takımlardan bir tanesi Alanya. O yüzden Türkiye Ligi'nin mentalitesine farklı şekilde giden çok sevdiğim, değer verdiğim bir takım.
Evet. Evet, e, yorumlarınız için teşekkür ederim. Ben de Beşiktaş'la ilgili yorumlarımı yapayım. İyi giden bir Beşiktaş vardı. E, çok daha önemli maçları e, kayıpsız geçiyordu. Ancak işte Alanya'ya takıldı. Yani çok da şey e, yani evhamlılık yapılacak bir durum yok Beşiktaş'ta. E, yine devam kendi evlerinde e, bu hafta.
Ya bir de şu anki
Kazanacaklarını düşünüyorum ben Erzurumspor'u. E, geçen haftaki maçı da e, bana göre biraz sürpriz oldu e, Beşiktaş'ın kaybetmesi.
Evet.
Yani
Bu programda Beşiktaş kazanılacak dediği için Erzurumspor'u şimdiden tebrik ediyoruz.
ben bir şey ekleyeceğim.
Çok güzel galibiyet aldılar. <laughs> Özellikle üçüncü golleri çok güzeldi.
<laughs>
Şimdiden söylemiş olayım.
Şey diyeceğim. Ee, Beşiktaş şu an mevcut gerek ekonomik olsun gerek yönetimsel olarak olsun sezon başında en çalkantılı kulüplerden biriydi. Hala da çalkantılı.
Kesinlikle.
Yani buna rağmen bir şeyle bir sonuç almaları takdire şayan yani.
Kesinlikle.
Gerçekten takdire şayan.
ya o yüzden dedim zaten.
Adamların yedek forvet yok. Yedek sağ bek yok. Kalecilerin ikisi de as değil zaten. Hani yedek kaleci bile yok.
Aynen.
Yani as kalecileri yok gibi bir şey.
Evet.
Orta sahalarda alternatifleri Oğuzhan Ljajic diye düşünüyordu. Onlar sakatım diyerek oyuna çıkmıyor. Fizik olarak hepsi zeleme böyle. Böyle zelemeler hepsi.
Aynen.
Çok yani bu kadar alternatifsiz bir kadro buraya kadar gelmeleri çok cidden takdire şayan.
Ve hani yani bu bu kadroyla oyunu da bayağı ilerlettiler. Yani üstüne koya koya devam ediyorlar.
Kesinlikle.
Bence bu çok önemli. İşte Fenerbahçe'nin bunu yapamadığından bahsediyoruz.
Evet.
Ya o yüzden ben e, geçen haftaki maçta Alanyaspor'un e, kazandığı maçta Beşiktaş'ın çok yani çok da bir şey kaybettiğini düşünmüyorum. E, yine devam edeceklerdir kazanmaya, galibiyet almaya. Beşiktaş bölümünde noktalayabiliriz isterseniz.
Evet.
Noktalayalım.
Ee, Çağdaş Atan sorusu atlamayalım. Soru muhabbeti.
O en son en son bahsetsek ondan. Ya genel olarak.
En son bence yani moderatöre karışmak gibi olmasam burada bahsedelim. Anca.
Ee, e, dur. Ben Beşiktaş bölümünü noktalayayım isterseniz dedim ya. O kısmı e, ne yapacaksın o zaman?
Burayı da not al Sidar.
Oradan buraya kadar keselim.
Biraz önce şeyi not aldın ya kesilecek yeri.
Tamam.
Bunu da not al.
Tamam tamam.
Melih'in dediği gibi Çağdaş Atan'ı sona atalım.
Tamam. Tamam.
O zaman direkt devam ediyorum şeye.
Aynen.
Tamam.
Trabzon'dan.
Beşiktaş'ta nereye geçiyoruz? Trabzon. Abi Trabzon ömür yetmez amına koyayım.
Başlayayım mı?
Boşta.
İyi mi görüntü? Başlayayım mı? Hı.
İyi.
Çok iyisin hadi.
Evet. E, <laughs> Trabzon'a geçebiliriz. E, Trabzon e, son hafta deplasmanda Kayserispor ile berabere kaldı. Ve hafta içinde de açıkçası kimsenin beklemediği e, çok şaşırtıcı bir şekilde Adana Demirspor'a elendi Ziraat Türkiye Kupası'nda. Evet, e, Trabzonspor'un durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben bekliyordum bu arada. Yalan söylemeyeyim.
Ya ben beklemiyordum.
Ben bekliyordum.
Kendi adıma çok kişinin de beklediğini düşünmüyorum. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Evet, Sidar'la başlayalım, zaten girdin araya.
Ben ilk hakkımı Bahadır'a veriyorum. Bu partta Bahadır konuşsun. Ben üçüncü partta e, toplu bir şekilde komplen gireceğim Trabzonspor'a. <laughs> O yüzden sıkıntı yok.
Sinan Engin'in Sinan Engin'in şeyi var biliyor musun?
Bahadır.
Arkada müzik çalıyor. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum diye bir, <laughs> biliyor musun onu?
Yok, yorum var. Yorum var.
<laughs>
<laughs> Onun gibi.
Ben bütün hafta bu, bu anı bekledim abi.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Bütün hafta bu anı bekledim.
<laughs>
Bahadır sana bırakıyorum sözü.
Evet Bahadır. Evet Bahadır, sendeyiz.
Ya açıkçası ben Abdullah Hunter hocamın bilerek elendiğini düşünüyorum, ayrı konu. Çünkü bu adam bu adam şampiyon olduğu, şampiyonluğu oynadığı senelerin ikisinde Başakşehir'le alt lig takımından bir elenmiş bilerek. Geçen sene Beşiktaş'la Erzurum'a bilerek elendi. Buna da öyle ekstra takım falan hazırladığını düşünmüyorum ben. Ayrı konu, tamam ona.
Avrupa'dan da bilerek eleniyordu.
Ne? Biz onun yüzünden gidiyoruz zaten. İkinci oluyordu Başakşehir'le. Avrupa hakkını alıyordu. Fener'in elinden alıyordu. Üstümüze bitiriyordu bizim. Ondan sonra gidiyor şeyle U on dokuzda falan çıkıyor Avrupa'ya. Yani imkanı olsa gitmeyecek mi? Ha bir kere gitmedi maça, hatırlıyor musun Beşiktaş'la?
<laughs>
İki deplasman üst üste maça gitmedi. <laughs> Çok kral adamdır bu arada.
Evet.
Saygılarımı sunuyorum ona da. Şimdi oyun açısından da
The Hunter.
Hunter.
açıkçası Trabzon'un vaat ettiği ne var diye düşünürsek Nwakaeme'nin yokluğunda hiçbir şey vaat etmiyor. Yani oyunu ciddi anlamda hani şuna doğru yapmaya çalışıyor Abdullah Hoca. Sistemini şuna doğru evriltmeye çalışıyor
Emoji.
diye bir şey söyleyemiyorum. Yani Erol Hoca gibi cidden. Erol Hoca'nın şeyi böyle sistemsizliği gibi bir şey var ama tabii aynı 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 kefeye koymuyorum.
Abi ama şöyle bir şey var.
Erol Hoca demeyin artık.
Abdullah Avcı çaresiz
Sonradan geldi.
Gözünü seveyim Erol Hoca demeyin ya.
abi.
<laughs> Erol Hoca ile artık karşılaştırmayın abi <laughs> kimseyi.
Abdullah Avcı çaresiz. Biri bu, biri bu.
Rüyalarıma giriyor benim Erol Hoca.
<laughs> Evet, zaten rüyalarımıza giriyor yeteri kadar.
Konuşacağım. Neyse.
Siz de devam ettirmeyin.
Ya şimdi e, Abdullah Avcı'nın
Bu da kendi karşılaştırıyor, bize laf yapıyor ya.
adam haklı çıkarayım diye ekstra ekliyorum. Ondan sonra bana kızıyor ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Tamam, devam ediyorum abi. Şimdi Abdullah Avcı'ya mesela yeni geldiği bir takımı otorite kurmak için ne yapabilir? En kısa yol büyük ihtimalle kadro dışı. Onu da yaptı.
Evet.
Çapının yettiği adama yapmış oldu bunu. Mesela Erol Bulut yapamıyor bunu. Eminim elinden gelse şu an Sosa'yı falan çık- yapacak ama çapı yok ona. Hani Sosa da onu yapabil- yapabileceği bir adam değil. Mesela şu an baş...
Bence Sosa Erol Bulut'tan daha çok katkı veriyor takıma, onu söyleyeyim.
Yok, katkı vermiyor canım, o kadar değil adam.
Veriyor veriyor.
Adam bir ay önce korona partisinden falan diye haberleri çıktı.
Ya e, katkı bölümü tartışılır ama Erol Bulut'tan daha çok katkı verme bölümü doğru bence.
Katkı vermiyor.
Bence Sosa daha çok veriyor.
Ben ben şöyle diyorum. Erol Bulut'tan Erol Bulut'tan daha az.
Erol Bulut katkı vermiyor.
Erol Bulut'tan daha az zarar veriyor. Bence söylenmesi gereken bu.
O, o daha mantıklı.
E, o da olur.
Şimdi oyuncular çapsız.
<laughs>
Abdullah Hoca bir tık daha statülü ve yeni gelmiş, kredisi var taraftar nezdinde daha yeni geldiği için. Bir de direkt sonuç kısa vadeli birisi olarak getirilmedi. Sistem olarak getirildi. Kredisi o yüzden uzun vadeli düşündüğümüzde var.
Evet.
O da ne yapacak en fazla reaksiyon? Üç tane çapsızı, kötü oyuncuyu kadro dışı bıraktı. Gayet de güzel yaptı. Bu bir mesajdır, gözdağı vermektir. Nwakaeme'nin dönüşüyle beraber.
Eksik bile yaptı.
Sence başka kim olmalı?
Bence eksik abi. Abd- Abdülkadir Ömür artık ben ilk on birde görmek istemiyorum. Yeter yani.
Abi kim oynayacak? Kim oynayacak?
Kardeşim
Çok geniş bir kadroya sahip değil Trabzonspor.
Abi altyapı oynasın bak. Yemin ediyorum altyapı oynasın. Zaten şampiyonluk iddiası yok. Bari adam çıksın. Abdülkadir Ömür.
Abi öyle iddiası yok diyemezsin şu anda bak.
Neyse ben sonra şey yaparım.
yani onun harici dediğim gibi Nwakaeme, Nwakaeme gel, geldikten sonra bence Nwakaeme'nin de bireysel yeteneğiyle e,
Tamam tamam sen bekle ya dur. <laughs> Patlamanı sona saklasan. Evet.
Nwakaeme gidiyor bu arada.
Trabzonspor daha iyi oynayacak. Nereye gidiyor?
Devre arasında transfer olma durumu var Nwakaeme'nin.
Ya satacaklar sonuçta. Adamı oynatmamazlık.
Fenerbahçe. <laughs> Fenerbahçe.
Alo.
<laughs>
<laughs> Alo ben Emre abi. Sidar bence başlasın. Konuşsun.
Tamam. O zaman bu
Ağır konuşsun.
Bir dakika Sidar, e, sen e, büyük bir patlama yaşayacaksın muhtemelen.
partı
Ben de küçük bir araya yorumumu sıkıştırayım. Sonra sen patla.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam abi.
Ben de e, demiştik zaten başında e, Abdullah Avcı. Önceki programlarda demiştik Abdullah Avcı'ya biraz daha e, sabır gösterilmesi gerekiyor diye. Ama e, yani Trabzonspor'da hani böyle bir büyük camiada hani hafta içindeki o sonucu almamalı. Yani Adana Demirspor'a yenilmemeli. Sonuçta Adana Demirspor eksik kaldı ve e, yani uzatmalarda
Oğlum eksik kaldı dediğin de şey yani. Şimdi doksan artı kaç? yedide.
e, tamam eksik kaldı sonuçta. Yine bir eksik. Yani bir kişi eksik oynamak e, futbolda bence çok büyük bir dezavantaj. Yani bir de Trabzonspor gibi büyük bir takım e, bu sonuçları hani elde etmemeli. Yani sabır gösterilmesi gerekiyor demiştik ama e, biraz daha artık e, teknik direktöre yazan bölümlere e, geliyoruz Trabzonspor'da. E, ama Abdullah Hoca, Avcı Hoca'nın e, şöyle bir e, açıklaması vardı maçtan sonra. E, takımımız hani kalite anlamında yetersiz. Biraz daha bunu yükseltmeliyiz. Evet, bu son derece doğru. Yani elindeki kadro da e, sınırlı. E, yedek kulübesinde e, oyuna hani sokabileceği, sonradan koyabileceği oyuncu yok. Bu çok önemli. Bence Trabzonspor yönetiminin buna bir el atması gerekiyor. E, o kaliteyi biraz daha yükseltmesi gerekiyor. Ama az önce sizler dediğin e, şampiyonluğa hani Hani oynam oynamıyor demiştin. Tabii şu anda oynamıyor ama hani hiç oynamayacağı anlamına da gelmez. Yine uzun bir süre var ligin bitmesine. Her şey olur. İkinci yarıdaki birkaç büyük değişiklikle Trabzonspor çok iyi bir duruma gelebilir bence. Yani ben hala ışık görüyorum. Umutluyum Trabzonspor'dan. Umutsuzluğa kapılacak bir durum yok bence. Trabzonspor hakkındaki yorumlarım da bu kadar benim. Ee, istiyorsan başlayabilirsin şovuna.
Diğer parta gelin. Siz diğer part.